Hocam ekmek?
Yok sağ ol.
E hocam? Nasıl gidiyor? Alışabildiniz mi? Uluçınar'dan sonra gerçi zor gelmiştir burası.
Biz daha önce de burada çalıştık Bahar Hemşire. Siz bir şey mi söylemeye çalışıyorsunuz?
Hayır, hiçbir şey <laughs> söylemeye çalışmıyorum. Muhabbet olsun diye. Malum sizinle konuşan, görüşen yok. Hani herkes tepkili ya onun için.
Kim tepkiliymiş ya bize? Kim tepkili bize? Ayrıca neyin tepkisi bu? Ortalığı birileri karıştırıyor olmasın?
Eğer biri bir şey söylemek istiyorsa gelip yüzümüze söyleyebilir. Hem böylece siz de laf taşımak zorunda kalmazsınız Bahar Hemşire.
Gümüşok Hastanesi'nde çalışan herkes aynı haklara sahip. Eğer bir rahatsızlığınız varsa bunu direkt başkana yani babama bildirirsiniz. Ha yoksa bildirmeyecekseniz lütfen bu konuşmaya bir son verin.
Afiyet olsun hocam.
Kim ne diyormuş arkanızdan?
Boş ver, konuşmaya değmez. Demek o yüzden habire nöbet yazıyorlar bize. Ne haber?
Ne haber?
İyi, sizden?
İyiyim.
İyi.
Su aldık sana.
Allah Allah. Teşekkür ederim. Hayırdır, bir şey mi oldu?
Aslında oldu. Yardımına ihtiyacımız var.
Ve sadece sen bize yardım edebilirsin.
Korkutuyorsunuz beni ya. Mesele ne?
Merhaba Berk Hocam, siz buraya gelir miydiniz?
Ee, Sıla'ydı değil mi?
Evet hocam.
Sıla, yardımına ihtiyacım var.
Tabii ne demek hocam?
Senden bir tahlil öne almanı rica etsem. Hastanın durumu acil ve bunu kimsenin bilmemesi gerekiyor. Tamam. Teşekkür ederim. Hallettim. Sonuç bir saate çıkar.